e, arasından, e, uzun bir bayram arasından sonra e, böyle haftanın ilk iş günü e, bir açılış konuşmasında sizlerle beraberiz. E, ben bugün sizlere aslında e, iki tane e, kitabım var. E, bisikletin kariyer ve liderliğe e, etkileri üzerine. E, ve bugün e, biraz Peloton Liderliği kitabımdan ve günün e, konusu olan liderlikte kelebek etkisiyle alakalı yine kitabımda bahsettiğim bir konudan bahsetmek istiyorum. E, yirmi beş yıldır insan kaynakları e, profesyoneli olarak çalışıyorum aslında. Bunun ilk on yılı şirketlere İ K ve I T danışmanlığıyla vermekle geçti. Daha sonrası e, yıllar e, grup şirketlerinde e, orta ve üst düzey e, insan kaynakları profesyonel olarak devam ettim. E, on yıldır amatör yol bisikleti sporuyla uğraşıyorum e, aktif olarak ve bu zaman zarfında az önce bahsettiğim gibi e, lider bisiklet sporunun e, liderliğe ve kariyere olan etkileri üzerine yazdığım iki tane kitabım da var. E, bununla beraber işte <clears throat> zaman zaman biz yine dergilerde e, yine aynı şekilde e, belirli e, makaleler dergi yazmaya gayret ediyorum. Bugün aslında e, sizlere iki aşamadan bahsediyor olacağım. Bunlardan bir tanesi e, ben Peloton Liderliği kitabını niye yazdım e, konusu. E, neden böyle bir ihtiyaç e, duyduk, e, bu konuya duydum. E, ikincisi de e, ikincisi de aslında e, bir saniye şuradan. Evet, ikincisi de az önceki bahsettiğim gibi konunun lider e, liderlikte kelebek etkisine nasıl e, bağlayacağım. Biraz bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi iş hayatına şöyle bir bakalım. İş hayatında eğer e, geleneksel kuşağı da e, dikkate aldığımız zaman e, beş tane kuşağın aynı anda olduğunu görebiliyoruz. Nedir bunlar? İşte Baby Boomers'tan, yani geleneksel kuşak Baby Boomers, X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı da diye devam ediyor. Ve bu e, beş kuşağın e, ortak e, noktası aslında sanayi devriminden sonra ortaya çıkan ve bugün organizasyonların da temel yönetim yaklaşımı olan hiyerarşik yönetim yaklaşımıyla yönetilmesi. Tabii e, bu e, döneme kadar belirli aşamalar oldu, oldu. Özellikle yirmi birinci yüzyıla giriş iki binli yıllarla beraber e, dikey hiyerarşi dediğimiz yapı e, bazı e, noktalarda erozyona uğradı. E, nelerdi bunlar? Böyle bir bakalım. E, işte iki binli yıllara kadar özellikle Y jenerasyonuyla beraber ve çok uluslu şirketlerin iş hayatına girmesiyle beraber e, matrix organizasyonlar ortaya doğdu ve bizim dikey hiyerarşi dediğimiz, yani yukarıda bir yönetici, Yönetici, çok az kişinin karar aldığı ve emir komuta zincirinin olduğu, daha çok yöneticiliğin, liderliğin değil yöneticiliğin ön plana çıktığı dönemlerdi. Ve Y kuşağının özellikleriyle beraber az önce e, bahsettiğim e, şirketlerin, çok uluslu şirketlerin yayılmasıyla bir e, dönem e, devreye girdi. E, yatay hiyerarşi dediğimiz konu. Ee, özellikle ben bu arada Y kuşağını Y bir ve Y iki olarak ayırıyorum. Çünkü doksan, seksen, doksan ve doksan iki binli yılların özellikleri biraz fark ediyor Y kuşağında. Dolayısıyla Y bir ve Y, Y iki ve Z'nin e, şu anki e, bel, e, iş hayatından beklentileri, liderlikten beklentileri diğer kuşaklardan çok farklı. Bir defa hiyerarşik yapıyı kafalarında zaten hiç e, düşünmüyorlar, hiç de satın almadılar. Peki e, neler değişti? E, yine baktığınız zaman e, yatay hiyerarşi ile beraber aslında biz iki binli yılların başında e, daha çok bir kişinin daha fazla e, çalışanı yönettiği bir yaklaşıma e, doğru evrildik. Ve bu dönemde e, koçluk devreye girdi. Yani bizim biraz daha e, insanları daha özerk bıraktığımız, ortak amaç duygusuna sahip olduğumuz iki binli yılların başında e, yatay hiyerarşi ile beraber, yönetim yaklaşımıyla beraber koçluk devreye girdi. Ve e, sonrasında yine e, globalleşme, küreselleşmenin etkisi, e, savaşların etkisiyle beraber rekabet artmaya başladı ve e, bu yönetim yaklaşımında e, biraz yöneticilikten liderliğe kayış. Yani işte aslında vizyoner liderlik dediğimiz, stratejik liderlik dediğimiz değişim yönetimi içerisinde, hiyerarşik yapının içerisinde bir değişim yönetimi kavramı ortaya çıktı. Ve burada da e, liderlik işte o zaman isimleri önüne bir isim tamlaması ya da bir sıfat e, tamlaması olarak almaya başladığı yıllar oldu. İşte vizyoner liderlik dedik e, veya stratejik liderlik dedik, değişim liderliği dedik veya dönüşüm liderliği dedik. Liderliği artık bu noktadan biraz daha yöneticilikten farklı bir noktaya taşımaya çalıştık. Sonra e, özellikle e, bu da bir noktaya kadar getirdi. İşte yöneticilikten liderliğe, yani ilham verme, ekibi motive etme e, tarafında e, bir takım e, evrimleşmeler devam etmeye dursun. Ta ki Y iki ve Z'nin e, özellikle dijitalleşme, yapay zeka e, ve e, özellikle nörobilimdeki e, bir takım e, yenilikler, daha doğrusu beynin çalışma sistemleri, liderliğin e, biraz daha bakış açısının değişmesiyle beraber e, çevik yönetim anlayışları devreye girdi. İşte burada da e, daha esnek olabilme, daha takım birliği içerisinde daha hızlı kararlar alabilme e, noktasında yine biz liderliğe baktık. Dedik ki ya nasıl liderler olalım? İşte burada hizmetkar liderlik olalım, adaptif liderlikle olalım, çevik liderler olalım, e, otantik liderler olalım, durumsal liderler olalım deyip e, liderliği biraz daha e, anlamlandırmaya e, devam ettik.
Fakat e, hayat o kadar hızlı değişiyor ki e, iki bin yedi yılında e, Brian e, Robertson diye Turner Software'daki bir adam dedi ki ya bu, bu kadar liderliğin önüne e, bu kavramlar e, gelmesi çok doğru değil. E, bir telefon gibi düşünün. E, iPhone'da işte iPhone beş altı aldığınızda e, kendi saatinizi alamıyorsunuz. iPhone'un kendi saatini alamıyorsunuz. Neden? Çünkü bu, bu telefon bu saatle uyumlu değil. Aynı bugünün Y jenerasyonu gibi, Z jenerasyonu gibi bu ekipler, bu günümüzün bu kuşağı artık eski e, yönetim anlayışına uyumlu değil. Peki çare ne? E, çareyi holokrasi diye bir sistemle getiriyor. Diyor ki bir çember yapısı içerisinde kümelenmiş e, çalışan grupları ve e, kendi yetkileri var, kendi e, sorumlulukları var. Bu çerçeve içerisinde işte Yunanca holos kelimesinden, parçaların bir araya gelmesi kelimesinden ortaya bir yönetim yaklaşımı ortaya çıkartıyor. Ve bu yönetim yaklaşımı hiyerarşiye tamamen panzehir olabilecek bir yaklaşım. Ee, işte az önce bahsettik, hiyerarşide tepede üst yöneticiler, ast üst ilişkilerle katı çizgiler, e, denetleme, kontrol, onayların olduğu yer, e, bir yapı varken artık diyor ki geleceğin yönetim yapısı holokrasi sistemi, işte her çalışanın, birimin kendi sorumluluğu, kendi karar verme yetkileri var. Kurallar ve sınırlar baştan belli. E, Y ve Z kuşağının esnek ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Çünkü neden karşılayabiliyor? Lidere ihtiyaç olmadan kendi karar destekleriyle, kendi karar verme sistemleriyle e, hayatını idame ettirebileceği görüşü e, mevcut holokrasi yönetim anlayışında. Tabii e, bu e, noktada da bir konu ortaya çıkıyor. Aslında iki bin yedide yılında e, kaynaklara baktığınızda holokrasi çok fazla gündemde. Ama iki bin onlu yıllardan sonra tekrar bir düşüşe geçiyor. Çünkü liderlik e, hala devam ettiriyor etkisini. Ta ki işte bu yapay zeka, işte bu artık bilginin çok hızlı e, ulaşılabildiği, dijitalleşmenin her konuda hayatımıza girdiği noktaya kadar tekrar e, yüzeye, su üstüne çıkmaya başladığı bir dönemi yaşıyoruz. Ve e, tabii holokrasinin de kendine göre bir takım dezavantajları var. Özellikle ülkemizdeki e, şirketlere baktığınızda e, neyi görüyoruz? Aslında hiyerarşik yönetim anlayışının, yani organizasyon şemasında dikeyde, her ne kadar yatayda span of control yönetim alanını genişletiyor olsak da hiyerarşik yönetim anlayışının çok güçlü olduğunu e, rahatlıkla görebiliyoruz. Peki E, holokraside e, holokrasiyi de bir anda getiremiyoruz. Çünkü yöneticisiz yönetim bizi korkutuyor. İşte tam da bu noktada bir de e, yukarıda yöneticilerin aldığı kararları ya da büyük resmi görme konusunu parçalara ayrılmış ya da kendi yetkileri olan ekiplerin e, doğru algılamayacağı bir noktadan hareketle peloton liderliği burada devreye giriyor. Diyor ki yani holokrasi, e, hiyerarşi devam ediyor. Yani bunu yok sayamayız. Ama yeni jenerasyonun e, bu dijitalleşmeyle, yapay zeka e, dönemiyle beraber e, gideceği bir yer var. Dolayısıyla kendini yöneten takımlara doğru e, gidecek bu yol. Ama bu nasıl olacak deyip peloton liderliği tam da burada devreye giriyor. E, ben e, peloton liderliğine girmeden önce peloton kavramını sizlerle biraz e, paylaşmak istiyorum. E, peloton aslında biz bir bisiklet yarışındaki en kalabalık grup. Yani daha önce bir araya gelmemiş, aynı ayrı ayrı takımlar, ayrı hedefleri olan e, bir grubun e, bir kaotik ortamdan bir düzene oluşturması. Bu düzeni ne oluşturuyor? Rüzgar. Çünkü dört saatlik bir yarışma boyunca eğer bu şekilde hareket etmezlerse kırk beş saatlik bir kırk beş kilometre ortalamayla bu yarışı e, bitirmeleri mümkün değil. Bir bisikletçinin de iki saat boyunca kırk beş kilometre ortalamayla rüzgarın e, hızı direncine karşı gelmesi mümkün değil. Şöyle anlatayım kırk kilometreyi size. Normal rüzgarsız bir havada aracınızla giderken camı açın ve rüzgarın şiddetini o kırk kilometrede görebileceksiniz. O yüzden bu ekipler ayrı amaçları olsa, ayrı hedefleri olsa da e, ortak rakipleri rüzgara karşı e, hareket etmek için böyle kümelenmiş ve liderlerin, takımların birbirleriyle sürekli yer değiştiği ve e, aynı takımın içerisindeki insanların da birbirleriyle sürekli değiştiği, rollerin paylaşıldığı, liderliğin paylaşıldığı bir model ortaya çıkıyor. Ve e, peloton liderliği yaklaşımı da az önce bahsettiğim işte bu modelden hareketle diyor ki e, geleneksel hiyerarşik yapı ile, yani e, hiyerarşik yapıda ne var? İşte denetleme, kontrol, onayın olduğu bir yapıyla daha esnek işbirliğine ve yeni jenerasyonun gelecekteki yönetim anlayışı olan e, holarşi arasında liderlikle beraber e, hareket eden, liderle beraber hareket eden ama liderin başta değil, ekibinin içinde lideri paylaşmaya gönüllü kişilerin, bölümlerin e, fikir liderlerini, teknolojik değişimlerini, proje liderlerini o an hangi konuda öncelik varsa o konunun öncelendiği bir noktada e, hareket edebilecek bir yönetim yaklaşımını ortaya koyuyor. İşte ekranda görüyorsunuz holarşi bir çemberin içerisindeki birimler, bunlar yetkilere sahip ve bu yetkiler çerçevesinde bir problem olduğunda o yetkiler çerçevesi e, doğrultusunda sorunu çözebiliyorlar. Yöneticisiz organizasyon olabilir doğru gidiyorlar. Ama peloton liderliği diyor ki hayır, burada bir peloton lideri var. Evet ama o birazdan değişecek. O bir bölüm olabilir, bir kişi olabilir. İşte arkadaki işin liderine devredecek. İş lideri de biliyor ki eğer kurumda önemli bir proje varsa o proje lideri işte pelotonun önüne geçecek. Dolayısıyla liderliğin ve işin paylaşıldığı ve bütün kurum tarafından bu bilincin ortaya çıkandı, çıktığı, kendini yöneten takım olma noktasında yine sorumlulukların anlaşıldığı, yine e, işi taahhüt eden, sorumluluk alma dışında işi taahhüt eden bir yönetim yaklaşımıyla devam ediyor. Ve dolayısıyla az önce nörobilimden de bahsetmiştim. Nörobilimde biliyorsunuz e, burada konuşma değerli çok konuş değerli konuşmacılar var. Eminim ki beyin bilimi konusunda, sinir bilimi konusunda çok daha e, detaylı bilgiye sahipler. Ben bu konunun uzmanı değilim ama yapılan araştırmalar gösteriyor ki beyin kendisi zaten hiyerarşik bir organ değil. Dolayısıyla bütün nöronlar eşit. Bu da bize şunu gösteriyor. Artık e, dogmatik bilgi olan lider doğuştan olunur değil. Liderlik sonradan potansiyeli oluşan bir yetkinlik. Dolayısıyla herkes her zaman her şekilde lider olabilir. Gerçeği artık e, araştırmalar çerçevesinde de ortaya çıkıyor. Dolayısıyla liderliğin zamanla oluşabileceği ve liderliğin paylaşımı, doğru zamanda paylaşımı yol, yoluyla kendini yöneten takımların inşa edilmesi dönemi artık yeni jenerasyonun e, odaklandığı teknolojiyle yapay zekaya bizi buraya getireceği kaçınılmaz bir gerçek olarak ortaya çıkıyor. Ve tabii ki peloton liderliğiyle kendini yöneten takımları inşa etmek kitabın e, içerisinde yedi tane başlık var. E, bu yedi tane başlık aslında peloton harflerinden de oluşan e, bir modeli anlatıyor. Peloton liderliği kendini yöneten liderliğin paylaşımıyla e, ve sorun işi taahhüt ederek kendini yöneten takımlara nasıl dönüşebilir? Liderlik nasıl paylaşılır? Ekipler sorumluluklarını nasıl alırlar? E, dolayısıyla hedeflerin e, birliği nedir? Değişim nasıl yapılır? Organizasyonda liderin organizasyonla aynı hızda sürebilmesi, değişimi ortaya çıkması ve bu değişimi yaratabilecek, mevcut ekipleri koruyabilecek, kültürü koruyabilecek e, ama aynı zamanda yeteneklilerin de e, ön plana çıkmasını sağlayacak birkaç tane e, önemli modelleri aktarıyor. Şimdi burada e, konuşmamın ikinci bölümünde problemlere aşık ekipler tarafında e, dile getirdiğim küçük e, şeylerin büyük farklar yaratabileceği noktası. E, Seyhan Hanım bana bu e, zirveyle ilgili konuşma davetini yaptığında liderlikle kelebek etkisini anlatacağız demişti. Ben de dedim ki ya bunu zaten çok güzel anlatabilecek bir örnek var. E, siz de uygun görürseniz hani bunu anlatalım dedik. E, ve aslında e, şimdi sizi muhteşem bir adamın e, hikayesiyle baş başa bırakmak istiyorum. E, kişi Dave Brailsford. Aslında dünyanın en e, ilham verici liderlerinden şu anda. E, oldukça işte TEDx'te olsun dünyada e, bu liderlik konusunda e, oldukça fazla konuşması var. E, Dave Brailsford e, bir e, M B A mezunu profesyonel bir bisikletçi ve e, iki bin iki yılında İngiltere e, bisiklet milli takımına, pist bisikleti e, milli takımının başına geçiyor ve e, o zamana kadar yetmiş altı yıl boyunca İngiltere milli takımının sadece bir altın madalyası var. Amaç İngiltere'yi zaferlere e, ulaştırmak, e, yeni madalyalar almak ve bu çerçevede e, Dave Brailsford'u takıma dahil ediyorlar. E, aynı kişi yani Dave Brailsford aynı zamanda hem İngiltere milli takımını yönetirken zamanda burada yaptığı başarılar dünyanın en önemli e, büyük bisiklet e, takımlarından o günkü adıyla Team Sky, bugünkü adıyla Ineos, Team Ineos takımının da dikkatini çekecek ve e, iki bin sekiz yılında e, hem İngiltere milli takımını yönetirken hem de e, Team Ineos takımını yönetmeye başlayacak. Dave Brailsford işin başına geçiyor ve diyor ki eğer ben bisiklete binmekle alakalı aklımıza gelen her parçayı, her şeyi parçalara bölersem ve bunun üzerinden hepsini yüzde bir iyileştirmeye, geliştirmeye başlarsam e, ciddi bir aşama kaydetmiş olurum e, şeklinde yola çıkıyor. E, herkes bunu biliyor. E, marginal gains yani marjinal kazanımlar ilkesi de zaten e, Dave Brailsford'la beraber ortaya çıkan bir kavram oluyor. Peki neler yapıyor baktığınız zaman? Ee, biraz buralardan bahsedeyim. Demiştik yani bisiklete binmekle alakalı her aklımıza gelen her şey diye. Ben burada önemlilerinden bahsedeceğim ama yüze yakın iyileştirme var bu konuda. Örneğin bisikletçilerin e, mesela bir uzun tur yirmi bir gün sürüyor ve yirmi bir gün boyunca sadece e, iki gün dinlenebiliyor bisikletçiler. Bu zaman zarfında e, dünyanın her yerinde yarışmalar var. O yüzden yastıklarını buna göre belirliyorlar. İyi uyku bisikletçi için önemli bir nokta. Dolayısıyla yastıklarını aynı yastığı her yarışa taşıyabiliyorlar. Ee, yukarıda ortada gördüğünüz e, antrenman derecelerini sağlıklı bir şekilde ölçebilen özel cihazlar ortaya çıkabiliyorlar ve bisikletin Çin'in hangi kas grubunda gelişme var, hangi kas grubunun e, güçlü olduğunu an be an takip edebiliyorlar. E, rüzgar e, tribünleri oluşturabiliyorlar ve rüzgarın direncine karşı kendine özel kıyafetler veya kasklar geliştirebiliyorlar.
E, onun dışında e, bisikletçinin bacaklarına sıcak e, sürüş sırasında hava değişimlerine karşı etkilenmemesi için e, taytlar, özel taytlar, e, ısıtıcı taytlar e, imal, imal ettiriyorlar. E, seleler çok önemli. E, duruş, e, gidona yaslanma ve rüzgarın direncini kırma, e, sürüş konforu adında e, selelerde önemli ayarlar yapıyorlar. El yıkama, burası ilginç. E, cerrahlardan el yıkama dersi alıyorlar. Sebebi şu, bir bisiklet e, turunda e, ciddi anlamda e, bozuk yollarda veya işte o sıcağın altında eller tahriş olabiliyor. Herhangi bir yaralarda enfeksiyona karşı elin iyileşmesi gerekiyor. Çabuk iyileşebilmesi için o elin dezenfekteye ihtiyacı var. Cerrahlardan el yıkama e, eğitimine kadar e, alıyorlar. Sonra e, tabii masaj e, yöntemleri geliştiriyorlar. Neden? E, yorgun kaslar, e, yırtılmış kasları ertesi gün yarışa toparlamak gerekiyor. E, dolayısıyla masajlarla hemen o kası tamir edebilen bir noktaya getiriyorlar. Ve e, burası bir o lastiklerin çok olduğu gördüğünüz foto, e, bir otobüs, otobüs tamamen beyaza boyanmış. Bunun binlerce nedeni, onlarca nedeni var. E, çünkü tozlara karşı, kirlere karşı anında görebilmek, bisikletlerin üzerinde veya aksamların üzerinde anında görebilmek için. Aynı otobüslerde yatan koltuklar var. Aynı otobüslerde buzdolabı var e, gibi böyle otobüsün içerisinde de küçük değişiklikler yapabiliyorlar. Özel lastikler imal edebiliyorlar. Ve e, Dave Brailsford'un bu yaklaşımıyla beraber aslında marjinal kazanımlarla az önce bahsettiğimiz bisiklete binmekle alakalı aklımıza gelen her şeyi parçalara böldüğünüzde yılda e, günde yüzde bir, e, yılda ise yüzde otuz yedi nokta yetmiş sekizlik bir e, iyileşme olduğu gerçeğiyle e, karşı karşıya, bilimsel verilerle karşı karşıya geliyorlar. İşte bu yaklaşım, bu e, küçük şeylerden büyük etkilere gitme konusu. E, bu arada kendisi de e, bir de e, kendisi de hiz, dünyada hizmetkar liderlik dediğimiz liderlik anlayışının en önemli kişilerinden bir tanesidir. Ve şöyle bir beyanı vardır. E, ben dahil herkes o sürücülerin hizmetçisidir. E, dolayısıyla hizmetkar liderliği de e, bazı videolarında e, anlatır. Peki bütün bu e, değişikliklerden sonra e, ne oluyor? Nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor? E, iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarında iki bin iki yılından beri devam eden, e, zaman zaman o yıllar arasında başarılar var ama çok artık radikal diyebileceğimiz, yıkıcı diyebileceğimiz e, başarılar iki bin sekiz yılı Pekin Olimpiyatlarında geliyor.
bir pist bisiklet takımının bir yarışta alabileceği altın madalyaların yüzde altmışını alıyorlar. E, dört yıl sonra Londra Olimpiyatlarında dokuz olimpiyat rekoru kırıyorlar ve yedi dünya rekoru e, kırıyorlar. Bu İngiltere milli takımında böyle devam ederken az önce bahsettiğim o Team Ineos takımında iki bin on iki yılıyla beraber başlayan bir rüzgar e, başlıyor. E, iki bin on iki yılında Bradley Wiggins denilen e, bir sporcuyla beraber dünyanın en önemli organizasyonlarından Tour de France, yani Fransa bisiklet turunu kazanıyorlar ve takip eden yıllarda on üç, on beş, on altı ve on yedi yıllarda Chris Froome diye e, adı ve Chris Froome liderliğinde tam dört bis-, e, Fransa bisiklet turu şampiyonası daha kazanıyorlar. Yani altı senede, e, altı Tour de France galibiyeti elde ediyorlar. iki bin yedi iki bin on yedi yılların arasında, yani bu marjinal kazanımların küçük şeylerle büyük farklar yaratılacak anlayışından hareket ederek toplamda altmış altı madalya ve yüz yetmiş sekiz şampiyon elde ediyor. Tim, e, Dave Brailsford hala Team Ineos'un başında ve hala, e, büyük turlar kazanmaya, günlük turlar kazanmaya devam eden, e, günümüzün en önemli ilham veren liderlerinden bir tanesi. E, sonuçta e, şöyle bir, e, hani bu bilgilerden sonra günüm, e, bugünün anlamı olan liderlikte kelebek etkisi, küçük şeylerle büyük farklar yaratma konusunda bağlamak istiyorum bitirmeden önce. Aslında e, önemli başarıları elde etme yolunun insan olarak hep büyük şeyler yapmayla e, elde edilebileceğini düşünüyoruz. Ama e, bazen bazı şeyler e, bir e, yüz metre koşucusu gibi değil, kısa mesafe koşucusu gibi değil, e, bir maraton koşusu e, e, yaklaşımıyla olması gerektiğini e, bazen unutabiliyoruz. Dolayısıyla hep büyük şeyler yaparak e, çalışanlarımızın gözünde de e, önemli etkiler yapabileceğini ya da çalışan deneyimi elde edebilmek için önemli sonuçlar elde edebileceğimizi e, düşünüyoruz. Ama e, büyük yolculukların tek bir adımla başladığı gerçeğini de bazen unutabiliyoruz. E, dolayısıyla e, küçük şeyler e, organizasyon içerisinde liderlerin yapabileceği, ki bunlar en önemli e, noktalardan bir tanesi. Biz İ K profesyonelleri bunu biliriz. E, nedir bunlar? Tanıma takdir uygulamaları. İşte başarılı bir çalışanımızı herkesin ortasında, bölümün ortasında e, tebrik etmek ya da bir organizasyona teşekkür maili atmak, bazen bir omzuna do- dokunup e, teşekkür etmek gibi konuların e, son derece etkili olduğunu e, göz ardı edebiliyoruz. E, o yüzden de E, liderlerin küçük ama e, etkili uygulamalara e, ağırlık vererek e, böyle bir çalışan deneyimi kültürü yaratması için büyük büyük şeyler yapmasına gerek yok. E, çünkü herkes biliyor ki çalışanlar en çok sürekli olarak iyi yapılan şeyleri hatırlıyor. Ee, uzun bayram sonrası e, böyle haftanın ilk iş gününün telaşında e, kulaklarınıza misafir oldum. E, beni davet ettiği için Seyhan Hanım'a ve e, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, herkese güzel bir hafta diliyorum. Teşekkürler.
Kenan Bey, çok teşekkür ederim. Küçük değişiklikler büyük farklar yaratır. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. İyi ki bugün bizlerle birlikteydiniz.
Aynı şekilde çok teşekkür ederim. Umarım e, küçük de olsa değerli dinleyicilere e, katkım olabilmiştir.
Çok teşekkür ederim. Değerli konuklar, bir beş dakika sonrasında e, Sayın Nazmi Boşça ile birlikte olacağız. E, bir beş dakika sonra tekrardan görüşmek dileğiyle.